Rüyada mandal görmek ne anlama gelir? Rüyada mandal görmek, sıkıntılı durumlardan kurtulmaya, rahata ermeye, hayalini kurduğunuz saygınlığa ermeye, kuvvetli olmaya, güçlülüğe delalet eder. Rüyada mandal görmek bazen de sinsi hareket eden akrabalara da delalet eder. Rüyada mandal görmek, sözünüzde duran bir kişi olduğunuza, müjdeli haberler almaya, misafir ağırlamaya delalet eder. Ayrıca bir probleminizin olduğuna da işaret eder. Rüyada mandal görmek, hayır işlerinde vakit geçirmeye, insanlara faydalı olmaya delalet eder. Rüyada çamaşır mandalı görmek, uzun çabalar sonucu hayal edilen şeylere kavuşmaya işaret eder. Rüyada mandal toplamak ise rüya gören kişinin çevresinden alacağı yardım ve desteklere işaret eder. Bu vesileyle rahata ve huzura kavuşmaya delalet eder. Rüyada ipten mandal toplamak ise kişinin başladığı işlerden olumlu sonuçlar elde etmeye, güzel işler yapmaya delalet eder. Rüyada mandal almak ise rüya gören kişinin zahmetli bir işe girişeceğine, dikkatli hareket etmesi gerektiğine delalet eder. Rüyada renkli mandal görmek ise rüya gören kişinin elde edeceği bol kazanca, huzurlu bir hayata, ailenizle mutlu olmanıza delalet eder. Rüyada mavi mandal görmek ise ferahlığa, dertlerin son bulmasına delalet eder. Rüyada plastik mandal görmek ise rüya gören kişinin işlerinin bereketli bir şekilde ilerlemesine, kazancınızın artmasına delalet eder. Rüyada kırık mandal görmek ise rüya gören kişinin borçlanmasına, dikkatli hareket etmesi gerektiğine delalet eder. Rüyada mandal kırılması ise rüya sahibinin beklenmeyen bir anda büyük işler başarmasına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.